Alışverişlerimiz iyiye gidiyor. Elimizden geldiği kadar eşyalarımızı elimizden çıkartmaya çalışıyoruz. Gerçekten bayram üstleri alışverişimiz de olmasa zaten esnaflar bir şey yaramıyor. Gerçekten esnaflar da artık bir an önce zaten eşyalarını elinde çıkartmak istiyor. Her bayram üstü olduğu gibi yine gözüktüğü gibi millet çok var, kalabalıktır. Kalabalık göründüğü gibi biz de eşyalarımızı elimizden çıkartmaya çalışıyoruz. Bunun için de zaten şu anda gördüğünüz gibi çeşitli eşyalarımız var, kuru yemişlerimiz var. yediden veriyoruz, sekizden veriyoruz. Esnaflarımız yeter ki alsın, yeter ki milletimiz faydalansın diye. Ama gerçekten dış çevresinden gördüğü gibi biz de pahalıya veriyoruz esnaflarımıza. Elimizden geldiği kadar az vermeye çalışıyoruz ama esnaflarımız da esnaflarımız da duyarlı olması gerekiyor. Bütün milletin yani ihtiyaçlarını gidermesi gerekiyor.
Var ol.
Bunun için yani diyeceğim bu kadar.
Çık git başı. Hoş geldin. Çek abi çek. Pasta iş yapacaksın abi.